Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün uzun zamandır yapmadığım yükseltme ve sandık açılımı. Gerçi pek sandık açılımı var mı? Var. Evet, burada biraz sandık açılımı var ki burada Joker sandığım var. Ve gördüğünüz gibi burada 300 bin altınım var. Bu altını bir şeylere harcamak istiyorum ve bunu size göstermek istedim. Ayrıca neden yükseltiyorum? Şuraya bakın şimdi. Haberlere geliyorsunuz bu Royal haberlerinden. Dengeleme değişikliği var. Nisan 2022. Hatta bir like atalım. Siz de videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse. Burada gördüğünüz gibi Giant iskelet, yani dev iskelet buff yiyor arkadaşlar. Yani yükseltme geliyor. O yüzden dev iskeleti de ben çok sevdiğim için dedim ki neden dev iskeleti yükseltmeyeyim. Hatta bakın buraya da bu ara bakabiliriz hemen hızlıca. Aynaya yükseltme geliyor. Altın şövalyeye yükseltme geliyor. Dev iskelete yükseltme geliyor. Okçulara yükseltme geliyor. Buz ruhuna yükseltme geliyor ki bu da beni çok sevindirdi. Buz ruhu çok fazla kullandığım bir karttı. Ruhtu daha doğrusu. Son zamanlarda popülaritesi azalmıştı. Beni bir üzmüştü bir tık ama tekrardan popülarite kazanacak gibi. O yüzden destem eklemeyi düşünüyorum. Ondan sonra mezar taşı nerf yiyor, yani düşüş geliyor. Koç bincisine de düşüş geliyor. İşte okçu kraliçe nerf geliyor. Nerf, yani nerf azaltması, buff'ta yükseltme gelmesi demek, öyle söyleyeyim. Mezarla nerf geliyor. Valkyrie nerf geliyor ve Mega Şövalye nerf geliyor. Aslında ben Mega Şövalye'yi maxlamayı düşünüyordum. Bu nerf'ü gördükten sonra ki nerf de bayağı sıkıntı bir nerf. Burada detayları yazıyor. Şöyle hızlıca bakalım hatta. En baştan bakayım. Mega Şövalye'ye geldiğimizde de neden sağlam bir nerf olduğunu söyleyeceğim. Şimdi ayna artık artı 2 level veriyor. 1 level yerine diyor. Eskiden 13 levelken 14 levellik koyuyordu aynayla aynı kartı aynaladığı zaman. Artık 16 koyacak. Aynen 16 koyacak. Yani o bile söylemesi bile garip. Eskiden 14 iken 15 yapıyordu. Şimdi 14 iken 16 yapabilecek aynayla. Burada yazana göre bayağı bir buff. Ayna kullanan net artacaktır. Altın Şövalye'nin dash range, yani özelliğini kullandıktan sonra zıplaması. Eskiden 5 kare kala zıplıyordu. Şimdi 6 kare kala zıplayacakmış. Yani çok daha ileriye zıplayacak. Siz kartınızı 5 birime, 5 1 6 birime de koysanız, yani biraz daha uzak koysanız oraya kadar atlayabilecek. Herhalde doğru anlatıyorum. Yani buff geliyor, yükseltme geliyor. Evet, dev iskelete ise artık hit speed, yani vuruş hızı %7 daha hızlı vuracak. Yani tak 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 daha hızlı yumruk atacak ya da nasıl ne yapıyorsa.
Vurduğu hasar da, vurduğu damage de %7 daha fazla olacak. Atıyorum her vurmada 350 vuruyorsa şimdi her vurmada 357 vuracak. Şu an sallıyorum, hatırlamıyorum kaç vurduğunu max seviyede. Okçulara yine buff geliyor. Bunların da vurma hızı artıyormuş. Yani daha fazla ok atacak demek manasına geliyor. Evet, buz ruhu ise dondurma süresine, yani attığınızda herhangi bir kartı donduruyor biliyorsunuz. O biraz duruyor böyle, duraksıyor. O duraksama süresi %30 daha fazla olacakmış. Yani atıyorum balon atağa geliyor size. Bunu bir atıyorsunuz. Eskiden diyelim balon orada bir yarım saniye bekliyorsa şimdi bir saniye bekleyecek. Sallıyorum şu an, o kadar gelmiyor. %100 olur yoksa. %30'luk bir kesimde daha fazla duracak orada balon. Daha fazla donacak. Mezar taşına düşüş gelmiş. Spawn rate, yani ufak iskeletlerin doğma hızı %5 daha yavaş olacakmış ki zaten buna gelen önceki yükseltmede de dengeleme değişikliğine gelen buff çok yüksekti. Her seferinde 2 iskelet çıkıyordu ve gayet 3 iksirlik bir bina kartı için bu fazla bir şeydi. Bunu yapmaları bence iyi olmuş. Koç binicisi slow effect, koşarken yavaşlatma efekti veriyor birçok karta. O slow efekti %85'miş, %70'e gerileyecekmiş. Aslında bu çok da kötü bir nerf değil bana sorarsanız. Hala kullanılabilir gibi. Okçu Kraliçe ise hit speed boost. Yani çok hızlı atıyor ya okları. Tak tak tak, hani XY gibi ok atıyor. Bu okları %200 kadar hızlı atıyormuş normal haline göre. Şimdi %80 atacakmış. Bu bence fena olmayan bir nerf. Sonuçta atıyorum Pekka'yı 3 saniyede yok ediyorsa artık 2,5 saniye boyunca atabileceği için hemen hemen öyle söyleyeyim. Yok edemeyebilir atıyorum. Ya normalde de Pekka'yı yok edemiyordu, anlayabilin diye yani abartarak söylüyorum. Graveyard mezarlığa ise buna da bence sağlam bir nerf gelmiş. Çünkü artık bir tane iskelet az doğuyor. Yani bu demek oluyor ki orada bir tane iskeletin vuruşu azalacak. İskelete atılan karta etki edecek. Bu bence güzel bir nerf. Yani etki edecek, bayağı etki edecek bir nerf. Valkür'ün ise vuruş hasarı %4 azaltılmış. Yani şöyle söyleyeyim. İlla ki etki edecek bir hasar ama çok da fazla değil gibi yani %4. Sonuçta atıyorum eskiden 100 vuruyorsa artık 96 vuracak yani her seferinde, her dönüp vurmasında. Yani çok fazla mı bence değil, bilmiyorum, bana çok gelmedi. Ama Mega Şövalye'nin şeyi bana fazla geldi nerf'ü. Yani bence sağlam nerf yemiş. Spam damage %20 azalacak. Yani arenaya atladığında bir hasar veriyor ya, atıyorum 1000 hasar veriyor bir atlamaya. Artık 800 hasar verecek. Bu da bence gayet etki edecek bir şey. Mega Şövalye için bir sağlam bir nerf ama yine de Mega Şövalye Mega Şövalye'dir. Onu da unutmayalım. Bu neymiş? İksir toplayıcıysa her iksir üretmesi 8,5 saniyeden 9 saniyeye kadar geri 9 saniye çıkacak. Yani eskiden 8,5 saniyede bir tane üretiyordu. Artık 9 saniyede bir tane üretecek.
Başka yani şuradaki olayı anlayamadım. Yani şu an anladım arkadaşlar. Şu an anladım. Demek istediği şey şu. Yok edildiğinde bir tane iksir verecek. Öyle anladım. Yani aslında yine de nerf yemiş oldu. Çünkü çok daha az kalıyor sahada ve çok daha uzun sürüyor bir tane eliksir vermesi, yani iksir üretmesi. Ama yok edildiğinde ise bir tane iksir çıkartacak içinden. Ya bu şurada biraz kafa karışabilir. Mesela roket attığınız zaman içinden bir tane iksir çıkacak. 6 iksir 6 iksir, o zaman bir iksir kâra geçmiş oluyor ve bu sefer roket atamayacak mıyız? Ya da ben yanlış mı kavruyorum? Neyse, buna tekrar bir detaylı sonradan bakarım ben. Videoyu eklenti yaparım. Şimdi Electro Giant, Elektro Deve ise 8 iksirden 7 iksire düşüyor iksir maliyeti. Bence güzel, bu buff'lık bir şey. Ama daha az vuruyor ve daha az damage veriyor. %15'e %15, yani çok da azalmamış gibi. Yani aslında azalmış bir yerde ama 7 iksire düşmüş arkadaşlar. 1 iksir 1 iksirdir. Yani bu çok da şey değil sanki. Çok da nerf yemiş gibi değil bana sorarsanız. Biraz dengelenmiş gibi yani kendine göre. Başka da bir şey kalmadı. Bütün kartlar bunlar. Neyse, beni ilgilendiren olay Dev İskelet'e buff geleceği olması. Yani yarın gelecek muhtemelen bu güncelleme. Ve 300 bin altınım var. Burada ise açılmayı bekleyen birçok sandığım var. Öncelikle şu Joker sandığıyla bir başlayalım. <clears throat> 9500 altın. Müthiş. Olur. Keşke max olan bir şey verseydin de altına dönüşseydi daha iyi olurdu. Olur. Aha, efsanevi zaten veriyordu gerçi. Ama şöyle bir durum var. Ben efsanevi kartlarımı harcamadım arkadaşlar. 20'de 20'ydi hatırlıyorsunuz en sonki yükseltmede. Hala öyle. Keşke onu harcasaymışım. Envanter dolu. Onu bir şeye dönüştürecek. Yani ona dönüştürmese de olurmuş. Evet, Archer Queen, Okçu Kraliçe geldi. Şimdi bu değil de Altın Şövalye gelse daha iyi olurdu hazır buff yokken. Şimdi arkadaşlar şuradakileri bence bir harcayalım. Doğru mu? Nerede? Heh, burada. Şimdi burada 20 tane var. Ben bunu zaten bir kısmını kullanmak istiyorum. Ki bir dakika. Burada da veriyordu sanki. Bakın burada da veriyor. Bakmıştım çünkü buna. Hemen geçeyim şuraya. Bunu kullan diyeyim. Neyi kullanıyor? Şu an bir şey kullanamıyor. Doğru. Bakın. Şöyle bir deste, bunu benim ana destem olacak diye bir kaide yok. Sadece bugün bir deneyeceğim bu arada bunu. Yükseltmeden sonra bu desteği deneyeceğim. Sadece şu okçuk, büyülü okçuya bir tane basmak istiyorum 35.000 altına. 12 seviye olsun, önemli değil. Bu kullanabileceğim bir kart çünkü. Tek amacım buna şey vermek. Neydi onun adı? Yalnız bir dakika, 9 tane birden mi verecek? Ver gitsin ya, bir şey olmaz. Joker kart kullanacaktım ama 9 tane birden verecek. Kartlar kitabını kullanmak istemiyorum. Çünkü kartlar kitabını 14 seviye yapacağımız zaman kullanmak çok daha mantıklı. Evet, 9 tane verecek.
Şu an içim bir cız etti ama neyse. 75.000 altına vermeyeceğim. Çünkü yükseltmem gereken kartlar var. Dev İskelet'i net yükselteceğim. Ondan sonrasına bakarım. Şimdi bir saniye. Burada o bir şey kalmadı zaten. Burada kullanabileceğim şu kart var. Bunu kullanmam lazım. Çünkü kartlar kitabı var. Bunun yerine 100 taş veriyor aslında. 100 taş da gayet iyi. Onun yerine basabileceğim bir kart var mı? Aslında bir şey diyeceğim. Şunu da basabilirim. 75.000 altın istiyor. Çok istiyorsun. Çok istiyorsun. Yani kullanacağım bir kart bir yerde. Elektroru. Buna basıp üzerine tamamlayabilirim kitapla. Yeni bir kitap gelir sonra elime. Ama o kadar kitabı ne yapacağım hiçbir fikrim yok. O yüzden onu 100 taşa çevirmek bence daha mantıklı gibi şimdilik. Şimdi o zaman şuradan açmaya devam edeyim. Artık bir sıkıntı yok çünkü. O da iyi. Hiç iyi değil. Bunları hızlı geçiyorum. Ya efsanevi falan verirse güzel. Abi hiç kullanmayacağım kartları veriyor. Fırını ben ne yapayım ya bu yaştan sonra. 12 tane oldu. Keşke az öncekinde Ram Rider'a koç bincisini harcamasaydık. Aha! Efsanevi verdi. Muazzam. Hem de Joker kartı. Tamam güzel. İyi ki harcamışız. Buz ruhu vermesi güzel. Aslında buz ruhunu da maxlayabiliriz arkadaşlar. Hazır ona da yükseltme geliyor. Şimdi bakın bunu kullanınca 100 tane taşla takas etmek ister misin diyor. Bunu aldım zaten. O 100 taş bir kalsın bence. Yalnız kaç? 20 saat kalmadan onu bitir harcamam gerekiyor. Heh, şunu da açalım bence. Bir tane anahtar verelim buna. Kaç veriyor? Kaç tane? 2600 tane. İyi, idare eder. Yine 300 bine yaklaştı neredeyse. 100 taş var. Şimdi iyi düşüneceğim. Çok iyi düşün. Burada da ödüllerim var. Hala şu ödülü almadım. Binmiş. Burada da aynı şeyden var. Aslında 100 taş, 100 taş, 200 taş elde edebilirim orada. 200 taş da 500 taşı tamamladığınız zaman güzel turnuvada güzel ödüller veriyor. Bence arkadaşlar biz bunu taştan yana harcayalım. Kabul et, taşı al. Aynen öyle. Diğerinde de aynı şeyi yaparım. Şimdi burada bir tane şuna Joker kartı harcayalım. Bilmiyorum, umarım yanlış yapmıyorumdur Dev İskelet'i yükselterek. Çünkü Dev İskelet 10. seviyeyken bile güzel işler yapıyor. Ama yükselteceğim arkadaşlar. Şöyle bir yükseltmeyle başlayalım. Evet, ilk 14 seviye yani video için bir kart, hem de Dev İskelet. Yani şöyle var, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu kartı kullanmasam bile ben bunu max görmek istiyorum ya. Çünkü eskiden beri çok kullandım ve çok sevdiğim bir kart. O yüzden hak ettiğini düşünüyorum bu kartın. Şimdi buna yıldız puanı versek 3 tane mi yıldız puanı var? 2, 3 tane var. Üçüncüde ne oluyormuş? Yani yıldız puanını falan da harcamak istiyorum da. Bir kalsın. Çok da bir şey olmuyormuş. Burada domuz bincisini yükseltmek istiyorum.
Şuradan bakın kartlar kitabım da var bir yandan. Tamam, güzel. Hemen domuz binicisini max yapalım. Yani domuz binicisi ikinci alternatif olarak kullanabileceğim bir deste olacağı için, bir kart olacağı için, destenin bir kart olacağı için yükselttim. Şu an yükseltecek bir altınım kalmadı orada. 75.000'e büyülü okçu yükseltebiliyorum. Ya da 75.000'e elektro ruhu yükseltebiliyorum. Ya da mega şövalye yükseltip ona kartlar kitabı basabiliyorum. Çünkü bakın elimde bir kartlar kitabı daha var. Hem de efsanevi için. Evet, burada birazcık işler değişiyor. Ya Mega Şövalye nerf yiyecek ama hala kullanılabilecek bir kart. Bir yerde de eğer ki büyülü okçu kullanırsam şu an bunu 13 yaparım. Ondan sonra 14'e tekrar basabilirim vesaire vesaire. Hiçbir fikrim yok. Şurada bence bir ara verelim. Şöyle hatta dengeli oyun modunu oynayalım. Sonra düşünürüz tekrardan. Bu modu da yazdınız bana yorumlara sürekli. Genelde insanlar burada troll yapıyor, onu fark ettim. Yani atıyorum aynı kullanarak 5 tane Mega Şövalye bırakıyor falan. O tarz takılıyorlar. Neyse bakalım. Buraya girmemin en büyük sebebi her şey 11 seviye olması. Biraz da o yüzden girdim. Bırakalım bakalım. Alev topu varsa kullansın peşin peşin. Tamam. Ona yıldırım atmayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir yıldırım. Oy, hala vazgeçen yok demek ki bu şeyden. Mega Şövalye'den vazgeçen yok arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Ya ona şunu harcamak istemedim açıkçası dev iskeleti. Biniciyi yolladım, hem atak yaparız. <clears throat> Biraz daha erken koysam daha güzel iş yapabilirdik. Evet, rakipte iki tane cadı var. Birazcık sıkıntı. Oraya dur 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 dur. İnternetim gitti, ne oldu? Bir şeyler oluyor. Benim iksirim dolup taşıyor arkadaşlar. Şuraya atla bir önce. Atlamadı, bakın çok güzel koyduk. Yanlışlıkla çok güzel konumlandırdım. Bekliyorum. Şuraya şöyle bir büyülü okçu. Ya ben buradan gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Alırsın onu be, alırsın onu. Çok iyisin, çok iyisin. Şöyle gel. Bu biraz kötü oldu. Şöyle bir tane... Yo, felaket kulesine gerek var mı ya? Yok bence. Şöyle bir tane büyülü okçu koyarım tam şuraya. Ama ben elim mi koymuyor? Bir şeyler var ortada ama anlayamadım. Onu şöyle çekeceğim. Patla bakayım. Tamam. Şimdi büyülü okçu yanlış yere koydum tabii ki de. Yapana kadar. Fakat sıkıntı değil arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil.
Dev iskeleti şöyle bırakayım. Bu arada dev iskelet şu an buff yememiş hali. Çünkü yarın yiyecek. Ya şeyi bir türlü koyamıyorum. Domuz bincisine. Şu an koyabilirim gibi. Mega Şövalye yine Mega Şövalye'ni yapıyor ya. Hiç, hiç bırakmıyor yani. Şöyle bir çekelim onu. Şuraya şöyle bir büyülü okçu bırakacağım. Buradan bırakırsam eğer biniciyi es geçer mi şeyi? Yok, es geçmiyor. Hayır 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 hayır. Gerçekten mi? Abi adamın cadılara bakmadım. Cadılarla almış orayı. İnanılmaz. İnanılmaz. Neyse, önemli değil. Şöyle bir maça girmek istiyorum. Adam akıllı. Dur dur dur. Hayır. Kupa maçı değil. Kupa maçına girdim. İnanılmaz. İnanılmaz. Şunu bir direkt yolluyorum. Belki benim gibi takıl basmamıştır şeye. Tamam, güzel. Güzel güzel. <laughs> Demek ki bana bunu yapıyorlarmış arkadaşlar. Oraya büyülü okçuyu da bırakmak istiyorum. Şöyle gel bakayım. Yani büyülü okçuyu da geçtim. Yıldırım 10 seviye. <laughs> 10 level. Çok büyük sıkıntı. Yalnız şunu bırakacağım ona ya. Tamam. En azından rakip yıldırımdan korksun yani. Anlamasın 10 seviye olduğunu. Öyle canları hep yarımken tek atmayı düşünüyorum açıkçası. Ya bunu erken de yollayabilirdim aslında. Ama neyse. Tamam, yollamıyorum. Şuraya bir dev iskelet koyalım. Rakibi biz birazcık korkutalım. Evet, o da iyi. Şöyle bir felaket kulesi. Buraya bana bir büyülü okçu lazım acilen. Çünkü yarasalar güzel iş yapıyor. Tamam, patlayacak onlar. Güzel güzel. Ya dev iskeleti çok seviyorum nedense ya. Bir kral bir kart ya. Önüne şunu atarım ben çünkü mini Pekka'sını elinden çıkardı. Peşinden şu ateş ruhunu yolluyorum. Elindeki diğer kartları ne bilmiyorum. Aynası varmış rakipte ya. Abicim ayna daha girmedi şeye. Ayna daha buff yemedi. Onu şöyle çekeceğim. Anca kurtarırız gibi. Of, çok güzel. Tam istediğim yere çektim. Tamam. Eğer rakibi yenersek bu arada ben bu desteği geçerim yani. Desteği direkt maxlarım çünkü şuna bakın, şu 10 seviye Yıldırım. Bu kaç seviye? 12 seviye. Hele ki kupa maçlarında çok önemli seviye farkı. Yıldırım'ı oraya bilerek atmıyorum. Tek yemediğini anlamasın. Çünkü Yıldırım'ı genelde göremiyor kaç seviye olduğunu rakipler. Dur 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 dur. Kuleye dokundurtmuyorum bile ya. Ve kuleye dokundu.
Dur bakayım. Önüne şey golem koysun, hiç fark etmez. Şuna şöyle bir yıldırım atacağım. Güzel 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 güzel. Hemen peşinden bir domuz bincisi. Ah be, çok geç kaldım, çok geç kaldım. Amacım şeydi. Amacım şeydi. Okla beraber hem şeyi uyandırmak. Bir dakika. Şu an çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı arkadaşlar. Atla bakayım. Ateş ruhum Allah'tan 14 seviye. Dur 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 dur. Hayır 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 lütfen. Kaybetme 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 kaybetme. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Bir rokete GG oldum. Ya bunu buradan buraya bıraksam şey koyacak. Dur bir saniye. Abi şansa yeniyordum ne güzel ya. Şu an hayatta savunamam. Yıldırımım çünkü eksik. Şuraya koyacağım. Ortaya bir şey bırakacak kart yok onu ya. Varmış. Oh, ikinciyi vurmadı, güzel. Sırf o. Bu arada yıldırıma da güzel bir animasyon gelmiş attığınız anda. Tek sıkıntı şu. Bir tane daha bırakacağım oraya bunu. Vurur o, vurur vurur. Onu bırakacak, o vuracak bir tane, güzel. Biraz geç koydum gibi dev iskeleti. Azıcık da erken koyabilirdim. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ölme ölme büyücü ölme. Ah be, yapma. Yapma bunu. Yıldırım bırakacağım buraya yani. Tek at yani şey çok fazla vurmuyor maalesef ama yapacak bir şey yok. Şunu şuraya bırakacağım. Dur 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 dur. Büyülü okçu yaşıyor hala. Hala yaşıyor. Hala yaşıyor. At onu. Bir tane daha koyacağım. Ha, ona mı koydum? Tamam. Dur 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 dur. Bence iyiyiz, bence iyiyiz. Büyülü okçum hala yaşıyor. Hala yaşıyor. Evet, nazar değdi. Yani kasırgayla beraber atıyor mu? Hiçbir şey yapamıyor. Aha aha. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır. Hayır. Hayır.
Yes be! <laughs> Son anda. Son anda. Böyle bir şey olamaz. Müthiş. <laughs> 75 can kaldı. Bir de şey. Dur şöyle toksik. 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 <laughs> Hiç ummuyordum. Dedim ki son anda kaybettik falan. 10 seviye diye atmaz dedim. Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bu desteği maxlıyorum ya. Vereyim mi 75.000 altın? Ne diyorsunuz? Çok mu fevriyim şu anda? 15.000 altın yıldırıma da maxlamam lazım. 10 seviye hiçbir işe yaramaz. Bir sürü şey var. Burada ne veriyormuş takas? Yani şu belki alınabilir ama kalsın. O kalsın. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Vereyim mi şu büyülü okçuya da 13 seviye yapayım mı? Gerçi altın yine yetmeyecek ama. Ya madem yükseltme videosu. 75.000 altın veriyorum. Böyle. Bir anda karar değiştiririm. Bakın şimdi bilgi. Kartlar kitabını kullan kardeşim. Mega Şövalye yalan bundan sonra, ben size söyleyeyim. Dur. Tabii 1000 altın veremiyoruz. 100.000 altın pardon. Bunun kaç tane yükseltmesi var? 3 tane var. Yok. Fazlaymış. Birincide ne veriyor? Veriyorsa onu da basacağım. Sadece düşerken sarımsı yanıyor. İkincide de pelerini sarı oluyor. Üçüncüde ise yine pelerin sarı oluyor galiba. Tam anlayamadım. Yani çok bir şey yokmuş büyülü okçunun altın şeyinde. Yıldız puanında. 41.000 tane varmış. Aslında bir tane basabiliyormuşuz. Hatta bayağı basabiliyoruz. Neyse. Deste güzel. Deste hoşuma gitti. Bunu da dün almıştım bu arada. Yine Royal Happy'den almıştım. Vallahi güzel bir deste. <clears throat> Yükseltmediğimiz bir şey kaldı mı bu arada bizim? İlla kalmıştır gerçi. Altın yok bu arada. Altın olmadığı için bir şeyleri yükseltemiyorum. Şu anda bakın kartlar kitabı var. Ender, sıradan. Bunlar zaten full olmuş. 200 geçmiş, 1000'i geçmiş, 5000'i geçmiş bilmem ne. Ama onlara altın lazım. Onları da şuradaki etkinliklerden alır yaparız arkadaşlar. Neyse, kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bir saniye. Dün yayın açamadım. Yayın ayarlarım alt üst olmuş. Dün 2 saat boyunca uğraştım. Yapamadım bir türlü. O yüzden bugün için videoyu hazırladım. Belki bugün ikinci videoyu hazırlayabilirim. Aklınızda bulunsun. Neyse. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.